Merhaba gençler, bu dersimizde organik bileşiklere başlıyoruz ve ilk olarak da organik bileşiklerden karbonhidratları göreceğiz. Peki karbonhidrat nedir? E, bu soruyla dersimize başlangıç yapalım. Şekerler ve şekerlerin polimerlerine karbonhidrat adı verilir ve tüm karbonhidratların yapısında mutlaka karbon, hidrojen ve oksijen bulunur. Karbonhidratlar içerdikleri şeker sayısına göre adlandırılır. Ee, ve bu anlamda da monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit şeklinde adlandırıyoruz ve üçe de ayırıyoruz. Monosakkaritlerle devam edelim. Ee, en basit yapılı karbonhidratlar monosakkaritlerdir ve basit şekerler olarak da adlandırılırlar. Monosakkaritler e, hücre zarından geçebilecek kadar küçük olduklarından asla sindirime uğramazlar. Suda çözünürler, dolayısıyla da ozmotik basınca etki ederler sevgili gençler. Genel formülleri C N H iki N O N şeklindedir e, monosakkaritlerin. Evet, e, karbon sayılarına göre ise üç karbonludan yedi karbonluya kadar değişen çeşitleri bulunur. Örneğin üç karbonlu bir monosakkarit ise trioz olarak adlandırırız. beş karbonluysa pentoz, altı karbonluysa hegzoz şeklinde adlandırmaları vardır. Bizim için en önemli monosakkaritler beş ve altı karbonlu olanlar olacak ve onları göreceğiz. beş karbonlu monosakkaritlerimizi ve altı karbonlu monosakkaritlerimizi göreceğiz. Ve beş karbonlularla da başlayalım. beş karbonlu monosakkaritlere pentoz adını veriyoruz. E, riboz ve deoksiriboz e, birer pentozdur. E, riboz A T P'nin yapısında ve yine R N A'nın yapısında bulunan beş karbonlu e, bir monosakkarittir. Deoksiriboz ise D N A'nın yapısında bulunan beş karbonlu monosakkaritimizdir. Her iki beş karbonlu monosakkarit arasındaki temel farklılık ribozla deoksiriboza göre bir oksijenin fazladan bulunmasıdır. Zaten deoksiriboz dediğimiz zaman da isminden de deoksiribozun yapısında bir oksijenin eksik olduğunu anlayabiliriz. Dikkat ederseniz beş karbonlu monosakkaritler yapısal bir eleman olarak kullanılmaktadır. Tekrarlayacak olursak riboz A T P ve R N A'nın yapısında bulunur. Deoksiriboz ise D N A'nın yapısında bulunur. Peki hocam beş karbonlu monosakkaritler enerji üretiminde kullanılır mı? Yani hücresel solunumda substrat olarak kullanılır mı? beş karbonlu monosakkaritler, unutmayalım lütfen, enerji üretiminde kullanılmazlar. Enerji üretiminde yani hücresel solunumda substrat olarak e, kullanılanlar altı karbonlu olan monosakkaritlerdir. Biraz sonra altı karbonlu monosakkaritlerimizden de bahsedeceğiz. Dolayısıyla da sorularda eğer ki karşınıza tüm monosakkaritler enerji üretiminde kullanılır şeklinde bir ifade çıkarsa bu ifade doğru değil diye söyleyebiliriz. Unutmuyoruz. Enerji üretiminde kullanılanlar altı karbonlu olan monosakkaritlerdir ve beş karbonlu olanlar yapısal eleman olarak kullanılırlar diye tekrar söylüyorum sizlere. Evet, altı karbonlu monosakkaritlerimizle devam edelim. altı karbonlu olan monosakkaritlerimiz glikoz, fruktoz ve galaktozdur. E, bu üç altı karbonlu monosakkarit birbirinin izomeridir. Yani kapalı formülleri aynıdır, açık formülleri ise birbirinden farklıdır. Beslenme yoluyla vücudumuza aldığımız galaktoz ve fruktoz karaciğerimizde glikoza dönüştürülür. Ee, yine glikoz, amino asit, e, yağ asidi gibi diğer organik maddelerin sentezinde de kullanılabilir diye ekleyelim. Sağlıklı insanların her yüz mililitrelik kanında e, glikoz e, miktarı yaklaşık olarak doksan ila yüz miligram e, civarındadır. E, bu arada şunu da tekrar söyleyelim sevgili gençler. Glikoz unutmayalım ki kan şekeri olarak da adlandırılır bizde. Yani kan şekerimiz arttı, kan şekerimiz azaldı derken aslında kandaki glikoz seviyesinin artması ve azalmasından bahsederiz. E, kandaki glikoz seviyesinin yani kan şekerinin düzenlenmesinde pankreastan salgılanan iki hormon görev yapar. Bunlar insülin ve glukagondur. Eğer ki kandaki glikoz seviyesi normalin üzerine çıkarsa bu durumda pankreastan insülin hormonu salgılanır ve insülin hormonu kandaki glikozun fazlasının karaciğer ve çizgili kaslarımızda depolanmasını sağlar. E, ve unutmayalım lütfen, glikozun fazlası e, bir polisakkarit olan glikojen şeklinde depolanır. Eğer ki kanda glikoz miktarı yani kan şekeri miktarı azalırsa, normalin altına inerse bu durumda da pankreastan yine salgılanan glukagon hormonu karaciğerdeki glikojenin glikoza yıkılmasını ve glikozun da kana geçmesini sağlar. Ancak çizgili kaslarda glikojen glikoz şeklinde kana geçemez. Buna da dikkat edelim sevgili gençler. E, çizgili kaslarda depo edilmiş olan glikojen e, yine çizgili kaslarda kullanılır. E, karaciğerde depo edilen glikojen ise glikoza yıkılarak e, kana geçer, kan şekerinin normale çıkarılmasında görev yapar diye söyleyebiliriz.
E, ayrıca şunu da belirtelim. Glikoz, e, disakkarit ve polisakkaritlerin sentezinde de e, kullanılan bir monosakkarittir. E, peki, fruktoz ve galaktoz adını verdiğimiz monosakkaritlerimiz İnsanlarda, hatta insan demeyelim hayvanlarda ve bitkilerde ortak olarak bulunur mu? E, çünkü bazen fruktozun yalnız bitkilerde, galaktozun ise yalnız hayvanlarda bulunduğu karşımıza çıkmakta. E, sevgili gençler, fruktoz evet bitkilerde bulunur. Ancak örneğin insanlarda seminal sıvı içerisinde de bulunur. Seminal sıvı içerisinde bulunan fruktoz spermlerin beslenmesini sağlar. Galaktoz hayvanlarda bulunur. Aynı zamanda bitkilerde de bulunur. Ee, örneğin şeker pancarında yine reçine içerisinde e, galaktozun varlığından bahsedebiliriz. Dolayısıyla e, fruktoz yalnız bitkilerde bulunur ya da galaktoz yalnız hayvanlarda bulunur ifadeleri doğru değildir. Buna da özellikle dikkat etmenizi istiyorum sizlerden. Evet, gelelim disakkaritlerimize. Aynı veya farklı iki altı karbonlu monosakkaritin glikozit bağı adını verdiğimiz kovalent bağla, bağlanma sonucunda disakkaritler oluşur. Dikkat ederseniz bir disakkarit oluşumunda iki monosakkarit kullanılır ve iki monosakkarit birbirine glikozit bağı adını verdiğimiz bağla bağlanır. Bizim müfredat gereği bilmemiz gereken üç temel disakkaritimiz var. Bunlar neler? Bunlar maltoz, sükroz ve laktoz disakkaritleridir. Ee, disakkaritler hücre zarından geçemezler diye ifade edelim. Tabii ki istisnai durumları söz konusu. Örneğin bir Escherichia coli bakterisinde laktoz hücre zarından kolaylıkla geçebilir. Ya da bitkilerde e, sükroz geçebilir. Çünkü floemde göreceksiniz. Floemde madde taşınmasında e, sükroz floemin kalburlu borularına yüklenecek. E, sükroz taşınacak. Dolayısıyla e, yine bitkilerde e, bir disakkarit olan sükrozun kolaylıkla hücre zarından geçtiğini göreceksiniz diye ekleyelim. Yani burada biz genelleme yapıyoruz. Unutmayın lütfen, genel olarak baktığımızda disakkaritler hücre zarından geçmezler. Ancak istisna olan durumlar her zaman söz konusudur. Ee, disakkaritler genel anlamda dediğimiz gibi hücre zarından geçmediklerinden e, sindirime uğrarlar diye de ifade edelim. Ama şunu tekrar söyleyelim. Unutmayalım lütfen. E, tüm canlılarda disakkaritler hücre zarından geçmez diye bir yargı üretemeyiz. E, örnek olarak e, az önce verdiğim gibi E, Escherichia coli bakterisinde laktoz kolaylıkla hücre zarından geçer. Yine bitkilerde de sükroz hücre zarından geçer diye ekleyelim. Disakkaritler suda çözünürler, dolayısıyla da ozmotik basınca etki ederler e, diye de yine ifade etmiş olalım sevgili gençler. Peki disakkaritlerimiz nasıl oluşuyor? E, onları da şöyle bir tepkimelerine bakalım isterseniz. İki glikoz e, monosakkariti glikozit bağıyla bağlanırsa bir maltoz oluşur. Bu olay bir dehidrasyondur. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda dehidrasyon ve hidroliz kavramlarını sizlere anlattım. Şöyle e, kısaca tekrarlayacak olursak, küçük moleküllü maddelerin e, bağlanarak birbirine büyük moleküllü bir madde oluşturmaları sırasında suyun da açığa çıkması dehidrasyondur. Bunun tam tersi büyük moleküllü maddenin su kullanılarak kendisini oluşturan yapı birimlerine ayrılmasına ise hidroliz adı verilir. Dehidrasyonda daima A T P enerjisi gerekirken, dolayısıyla A T P enerjisi harcanırken hidroliz A T P enerjisi gerektirmeden gerçekleşen bir olaydır. Ama sonuçta her ikisi de enzimatiktir. Bunu da yine unutmayalım sevgili gençler. Evet, glikozların iki glikozun bağlanarak glikozit bağıyla e, oluşturduğu disakkaritimiz maltoz. Bir glikozla bir fruktozun glikozit bağıyla bağlanarak oluşturduğu disakkaritimiz ise sakkaroz yani sükrozdur. Bir glikozla bir galaktozun glikozit bağıyla bağlanarak oluşturduğu disakkaritimiz ise laktoz yani süt şekeri diye söyleyebiliriz. Bu disakkaritlerden maltoz ve sakkaroz yani sükroz bitkilerde üretilirken laktoz hayvanlarda üretilir ama tüm hayvanlarda mı? Tabii ki hayır. Laktoz memeli hayvanlarda üretilir. Dolayısıyla tüm hayvanlarda ifadesi de bizim için doğru olmayacaktır. Evet, e, polisakkaritlere geçmeden önce oligosakkarit kavramını da sizlere vermek istiyorum. Oligosakkarit nedir? E, bizim için önemli. üç ila yirmi monosakkaritten oluşan karbonhidratlara biz oligosakkarit adını veriyoruz. Dikkat edin lütfen. üç ila yirmi monosakkarit arasında eğer bulunduruyorsa bir karbonhidrat, biz bu karbonhidrata oligosakkarit adını veriyoruz. Oligosakkaritler hücre zarının yapısında proteinlere bağlanırlar ve glikoproteinleri oluştururlar. Yine hücre zarının yapısında lipitlere bağlanarak da glikolipitleri oluştururlar diye ekleyelim.
Bazen e, glikoprotein kavramını glikoz artı protein şeklinde görüyorum. E, halbuki oradaki gliko ifadesi karbonhidrat anlamına gelir ve glikoprotein derken gliko e, diye adlandırılan kısım glikoz demek değildir. Gliko diye adlandırılan kısım, unutmayın lütfen, oligosakkariti ifade eder. Tabi oligosakkaritin yapısındaki monosakkaritlerden bir tanesi glikoz e, diye söyleyebiliriz. E, yine insanlarda farklı kan gruplarının ortaya çıkması, yani A, B, A B gibi e, tamamen alyuvar zarında bulunan glikoproteinlerden dolayıdır ve glikoproteinlerin de tabii ki gliko kısmından dolayıdır. Yani oligosakkarit kısmından dolayıdır. Bunu da yine unutmayın sevgili gençler. Unutmayın lütfen, kan gruplarımızın ortaya çıkması alyuvar zarındaki glikoproteinlerden dolayıdır. Ve glikoproteinlerin de gliko kısmı, yani oligosakkarit kısmından dolayıdır. Evet, gelelim son e, karbonhidrat çeşidine, yani polisakkaritlerimize. Yüzlerce veya binlerce monosakkaritin, ki bunlar altı karbonlu monosakkaritler, glikozit bağı adını verdiğimiz kovalent bağla bağlanmaları sonucu polisakkaritler ortaya çıkar. Polisakkaritler e, birer polimerdir çünkü yapılarında bulunan monosakkaritler birbirinin aynısıdır diye söyleyebiliriz veya birbirinin benzeri de olabilir tabii ki. Ee, bizim müfredat gereği bilmemiz gereken dört tane polisakkarit var sevgili gençler. Bunlar neler? Bunlar nişasta, selüloz, e, glikojen ve kitin polisakkaritleri. Bu dört polisakkaritin yapısında da yalnızca glikoz bulunur. Yani dördü de glikozun polimerleridir. E, bu dört polisakkaritin de yapısında yalnız glikoz varsa, e, bu polisakkaritlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan nedir? Sevgili gençler, bu dört polisakkaritin birbirinden farklı olması tamamen sentezleri sırasında görev yapan enzimlerin farklı olmasından dolayıdır. Çünkü sentezleri sırasında görev yapan enzimler farklı olduğu için e, bu polisakkaritin, polisakkaritlerin oluşumu sırasında glikozlar farklı şekillerde bağlanırlar. Tekrar ifade etmek istiyorum. Lütfen unutmuyorsunuz. dört polisakkaritin birbirinden farklı olması e, sentezleri sırasında kullanılan enzimlerin farklı olmasındandır. Çünkü enzimler farklı olduğu için glikozlar farklı şekillerde bağlanır ve farklı polisakkaritler ortaya çıkar diye söyleyelim. Polisakkaritlere baktığımızda genel anlamda suda çözünmezler veya çok minimal düzeyde çözünebilirler. Örneğin nişasta çok az oranda çözünebilir. Halbuki selüloz örneğin hiç çözünmez diye söyleyebiliriz.
E, polisakkaritlerimizden nişasta ve glikojen depo polisakkaritidir. E, selüloz ve kitin ise yapı polisakkaritidir. Depo polisakkariti olan nişasta ve glikojen gerektiğinde enerji üretiminde kullanılır. E, selüloz ve kitin ise yapı polisakkaritidir. Enerji üretiminde kullanılmazlar diye ifade edelim. E, glikozun fazlası nişasta veya glikojen şeklinde depo ediliyor. Şöyle bir soru soralım kendimize. Neden glikozlar gerektiğinde enerji üretiminde kullanılacaksa glikoz şeklinde depolanmıyor? E, bunun yerine nişasta veya glikojen şeklinde depolanıyor. Yani ne gerek var? Glikozu nişasta şeklinde depo edeceksin. Sonra da nişasta yıkacaksın, glikoza dönüştüreceksin ve enerji üretiminde kullanacaksın. Sevgili gençler, glikoz bir monosakkarit. E, monosakkaritler kısmını ifade ettim. Suda çözünüyor ve ozmotik basıncı da etki ediyor. Halbuki e, polisakkaritler suda pek çözünmüyorlar. E, bir nişastanın veya bir glikojenin ozmotik basıncı etkisi e, çok az. E, dolayısıyla karşılaştırma yapacak olursak e, bir glikozun ozmotik basıncı etkisi e, bir nişasta veya bir glikojene göre çok çok fazla. Eğer ki glikoz, glikoz şeklinde depo edilseydi bu durumda hücrenin ozmotik basıncı artardı. Ozmotik basıncı arttığındaysa hücre aşırı miktarda su alırdı ve hücrenin ozmotik dengesi bozulurdu. Halbuki glikoz nişasta veya glikojen şeklinde depolandığında e, bu polisakkaritlerin ozmotik basınca çok fazla etkileri olmadığı için hücrenin ozmotik dengesi bozulmaz. E, bu sebeple de glikoz nişasta veya glikojen şeklinde depolanır diye ifade edelim. E, diğer bir gerekçemiz ise şu burada. Glikoz bir monosakkarit, kolaylıkla hücre zarından geçebilir. E, dolayısıyla eğer glikoz glikoz şeklinde depolansaydı glikozların bir kısmı hücre dışına pasif olarak çıkabilirdi. Bu da hücrenin madde kaybı anlamına gelirdi. Halbuki nişasta ve glikojen birer polisakkarit, hücre zarından e, geçemezler. Dolayısıyla da pasif olarak hücre dışına çıkamazlar. E, bu da hücrenin madde kaybının olmamasını sağlar diye yine sizlere e, ifade etmiş olayım. Şimdi bu dört polisakkaritimizden şöyle kısaca bahsedelim yine. Nişasta bitkilerdeki depo polisakkariti unutmuyorsunuz. Bitkiler glikozun fazlasını nişasta şeklinde lökoplast adını verdiğimiz organelinde depo ederler.
Glikojen ise hayvanlarda, mantarlarda ve bakterilerde depo karbonhidratıdır. Ee, unutmuyorum, glikojen dikkat ederseniz hayvanlarda, mantarlarda ve bakterilerde depo karbonhidrattır diye söyleyelim. Yine biraz önce ifade etmiştim, insanlar glikozun fazlasını glikojen şeklinde karaciğer ve kaslarında depo ediyorlar sevgili gençler. Evet, e, diğer e, polisakkaritlerimize de şöyle bakalım. Selüloz bitkilerde bulunan yapısal polisakkarittir. Dünyada en fazla bulunan e, organik bileşik de selülozdur. Selülozdan sonra da en fazla bulunan da e, kitindir diye söyleyebilirim. Selüloz bitkilerde hücre duvarının yapısını oluşturur. Bitkilerde hücre duvarı unutmayın lütfen selüloz yapılıdır diye ekleyelim. E, nişasta ve glikojenin yapısında alfa glikozit bağı bulunur. Halbuki selülozun yapısında beta glikozit bağı bulunur. Bu da onların tabii farklı olmasında yine etkili. Ee, sevgili gençler, memelilerde selülozun sindirimi olur mu? Memelilerde selülozun sindirimini sağlayan selülaz adını verdiğimiz enzim üretilmez. Yalnız otçul olan memelilerde e, selülozun sindirimi için gerekli selüloz enzimini üreten mikroorganizmalar e, bulunur. E, otçul memelilerin vücudunda bulunan bu mikroorganizmalar selülozun sindirimini sağlar ama hiçbir memeli hayvan ister otçul ister karışık beslensin fark etmez. E, selülozun sindirimi için gereken enzimi üretemez. Örneğin otçul bir memeli olan ineğin e, midesinin işkembe ve börkenek kısımlarında yaşayan mikroorganizmalar e, selülaz enzimini üretir ve üretilen bu selülaz enzimiyle de selülozun sindirimi gerçekleştirilir. Peki selülozun bize e, faydası var mı? Biz selülozu sindiremiyoruz. E, selülozu sindiremediğimiz için vücut dışına doğrudan atıyoruz. Selüloz evet sindiremediğimiz için e, ondan e, enerji anlamında yararlanamıyoruz. E, ama selüloz kalın bağırsağımızdan geçerken kalın bağırsağın epitel dokusuna sürtünür ve epitel dokudan e, bağırsak boşluğuna daha fazla mukus salgılanmasını sağlar. Daha fazla mukus kalın bağırsaktaki posanın daha kolay bir şekilde hareket etmesini sağlar. Dolayısıyla da selüloz e, belki besin anlamında bize e, bir fayda sağlamasa bile e, mukus salgılanmasını arttırdığı için böyle bir katkı sağlar sevgili gençler.
Kitin e, selüloza benzer ancak e, kitinin yapısında selülozdan farklı olarak e, glikozlara bağlı azotlu bir yan grup bulunur. Dikkat ederseniz kitin e, diğer polisakkaritlerden farklı olarak azotlu yan grup içeriyor. Yani yapısında azot bulunan bir polisakkarittir. E, kitin mantarlarda hücre duvarının yapısında bulunur. Mantarların hücre duvarı unutmuyorsunuz kitin yapılıdır. Yine eklem bacaklarda ise dış iskeletin yapısında kitin bulunur. Normalde saf kitin esnektir ancak e, kitinin yapısına kalsiyum karbonat tuzu katıldığında e, sertleşir diye söyleyebiliriz. Evet, e, konu anlatımımızı bitirmiş olduk. Birkaç tane sorumuzla birlikte çözelim. E, böylece karbonhidratlar konusunda e, daha iyi kavramaya çalışalım gençler. İlk sorumuza bakalım. Bir bitki hücresinde gerçekleşen disakkarit sentezi tepkimesi aşağıdaki gibidir. A artı B artı C, D artı C artı H iki O. Yukarıdaki tepkime ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş bize. A ve B maddeleri tepkimeye girmiş, D maddesini oluşturmuşlar. C maddesi ise dikkat ederseniz hem tepkimenin girenler kısmında hem de ürünler kısmında yer alıyor. Dolayısıyla C maddesi enzimdir diye söyleyebiliriz. Evet, A öncülüne bakalım. A seçeneğine bakalım. Tepkimede A T P enerjisi harcanır. Evet, bu bir dehidrasyon sentezi. Dehidrasyon sentezinde A T P enerjisi harcanır. C enzimdir. Evet, C e, girenler kısmında ve ürünler kısmında yer alıyor. Dolayısıyla da C enzimdir. D sükrozdur denmiş. E, bu disakkarit bitkilerde üretiliyormuş. Bitkilerde üretilen disakkaritlerimiz maltoz ve sükroz biliyorsunuz. Maltoz iki glikozun e, glikozit bağıyla bağlanma sonucu oluşur. Eğer bu bir maltoz olsaydı A artı B değil A artı A veya B artı B şeklinde olması gerekirdi. A artı B şeklinde olduğuna göre, yani iki farklı monosakkaritin birleşmesi olduğuna göre sükrozdur diye söyleyebiliriz. E, H iki O yani su A ve B monomerler arasında glikozit bağı oluşumu sırasında açığa çıkar denmiş. Evet, e, A artı B yani glikoz ve fruktoz tepkimeye girdiğinde e, bu monomerlerin yapısından çıkan hidrojen ve O H e, birleşir, su oluşumu sağlanır diye söyleyebilirim. A glikoz, B ise galaktozdur denmiş. B'nin galaktoz olma şansı yok çünkü sükrozun yapısında galaktoz değil, e, fruktoz bulunur diye ifade edebilirim. Dolayısıyla yanıtımız E şıkkı sevgili gençler. İkinci sorumuzda da devam edelim sevgili gençler. Tüm monosakkaritlerde yukarıda verilen özelliklerden hangileri ortaktır denmiş bize.
Evet, birinci öncülümüze bakalım. Sindirime uğramama e, tüm monosakkaritler için ortaktır. Hiçbir monosakkarit sindirime uğramaz. Hücre zarından kolaylıkla geçer. İkinci öncülümüze baktığımızda A T P üretiminde kullanıma denmiş. Bu öncülümüz doğru değil. Çünkü A T P üretiminde altı karbonlu monosakkaritler kullanılır. Dolayısıyla da tüm monosakkaritler A T P üretiminde kullanılır diye bir yargı üretemeyiz. Ee, üçüncü öncüle bakalım. Karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşma denmiş. Evet, tüm karbonhidratlarda e, monosakkaritler, disakkaritler, polisakkaritler hepsi dahil olmak üzere mutlaka yapıda karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunur. E, dolayısıyla da ortaktır. bir ve üç e, bizim için doğru öncüller. Yanıtımız D seçeneği. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri nişasta ve glikojen polisakkaritleri için ortaktır? Yapısını oluşturan monomerler arasında glikozit bağı bulundurma. Evet, nişasta ve glikojenin yapı birimi glikozdur. Her ikisi de glikozun polimeridir. Her ikisinin de yapısında bulunan glikozlar birbirine glikozit bağı adını verdiğimiz kovalent bağla bağlıdır. Birinci öncülümüz doğru bir özelliktir. Sindirime uğramadan hücre zarından geçmeme. Her iki polisakkarit hücre zarından geçemez. Dolayısıyla da sindirime uğraması gerekir. Depo karbonhidratı olma da yine her ikisi için doğrudur. Nişasta bitkilerdeki depo karbonhidrattır. Glikojen ise hayvan, mantar ve bakterilerdeki depo karbonhidrattır. Verilen üç öncülde doğrudur, ortaktır diye söyleyebiliriz. Yanıtımız E seçeneği. beş karbonlu monosakkaritler olan riboz ve deoksiriboz ile ilgili olarak verilen özelliklerden hangileri yalnız ribozla ilgilidir denmiş. Hücre zarından kolayca geçebilme. Ee, hücre zarından kolay geçebilme hem riboz için hem de deoksiriboz için e, doğrudur. Ortaktır. Biz yalnız riboz için olan arıyoruz. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. A T P'nin yapısında bulunma riboz için doğrudur. Deoksiriboz için ise doğru değildir. E, dolayısıyla ikinci öncül yalnız ribozla ilgilidir. D N A'nın yapısında bulunma ise deoksiribozla ilgilidir. Ribozla ilgili değildir. Bu durumda yanıtımız B seçeneği, yalnız iki. Evet, beşinci sorumuza bakalım. iki bin on yedi yılı Y G S sınavında çıkmış olan bir sorumuz. Selülozun insanlar tarafından sindirilemeyip dışarıya atılmasına karşın sağlıklı bir diyetin önemli bir parçası olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Yapı biriminin glikoz molekülleri olması, B. Yapısında glikozitik bağlar içermesi, C. Küresel ölçekte en bol bulunan polisakkarit olması, D. Uzun zincirli bir polisakkarit olması ve E. Sindirim kanalı duvarındaki hücrelerin mukus salgılamasını uyarması.
e, diye söylenmiş bizlere. E, polisakkaritleri anlatırken selüloz kısmında selülozun bizde sindirime uğramadığını, besin olarak kullanılamadığını ifade etmiştim. Ancak dedik selüloz e, örneğin kalın bağırsağımızdan geçerken bağırsak duvarına sürtünür. Bağırsak duvarını oluşturan epitel hücrelerinden bağırsak boşluğuna mukus salgılanmasını sağlar. Dolayısıyla selüloz e, mukus salgılamasını arttırması yönüyle e, bizim için önemlidir diye söyleyebiliriz. Yanıtımız E seçeneği. Unutmayın ki mukus da örneğin kalın bağırsakta posanın kolayca hareketini sağlar. Bunu da yine sizlere ifade etmiştim. iki bin on beş yılı L Y S sınavına çıkmış olan sorumuza bakalım. altıncı sorumuz. Nişasta, selüloz ve glikojen molekülleri için hangileri ortaktır? E, yapı maddesi olarak işlev görme ortak değil. E, birinci öncülümüz yalnız selülozla ilgili. Nişasta ve glikojen yapı maddesi değil, depo maddesidir. Aynı monomerden yapılmış olma. Evet, her üçü de glikozdan oluşur. Her üçü de glikozun polimeridir diye söyleyebiliriz. Hücre içerisinde depolanabilme denmiş üçüncü öncülde. E, hücre içerisinde depolanabilme nişasta ve glikojen için doğrudur. Çünkü nişasta ve glikojen depo polisakkarittir. Halbuki selüloz depo polisakkarit değildir, yapı polisakkarittir. Dolayısıyla üçüncü öncül selülozla ilgili değil, yanıtımız B seçeneği yalnız iki. Son sorumuza da bakalım. Yedinci sorumuz. iki bin on üç yılı Y G S sınavına çıkmış bu sorumuzda. Aşağıdaki organik molekül çiftlerinden hangilerinin yapı taşı benzerdir denmiş. Ee, glikojen kolesterol. Glikojen bir karbonhidrat, kolesterol ise bir lipittir. Glikojen nişasta, her ikisi de karbonhidrattır. İnsülin kolesterol baktığımızda insülin protein yapılı, kolesterol ise lipid. İnsülin D seçeneğinde insülin glikojen, insülin protein, glikojen karbonhidrat. Yine E seçeneğinde ise insülin nişasta denmiş. İnsülin e, protein yapılı, nişasta karbonhidrat. B seçeneğine baktığımızda her ikisinde karbonhidrat olduğunu görüyoruz. Glikojen ve nişasta her ikisinde yapı birimi e, glikozdur. Dolayısıyla yanıtımız B seçeneği sevgili gençler. Evet, bu dersimizde karbonhidratlar konusunu gördük. Bir sonraki dersimizde e, lipidleri göreceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.